Hayat sakın aldatma beni. Gör bu yaşadığım aşk deli.
Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi. Haydi söyle rüyalarda gördüğümü. Haydi söyle.
Annemin bir lafı var. Sevdiğini alamadıysan aldığını seveceksin. Aldığını seveceksin baba. Sevmeye çalışacaksın. Unutamayacaksın. Anladın? Gözlerini her kapattığında aklına gelecek. Onunla yaşadığın o anılar, o mesajlaşmalar, arama kaydında bile.
Ben sana aşıktım, tamam mı? Ama aşkıma karşılık vermedin. Şimdi tam seni unutmuşken sen bana tekrar umut veriyorsun. Ama yeter artık.
Hayatta öyle hatalar var ki bedelini ödeyene kadar onun hata olduğunu fark etmiyorsun.
Kafam şimdi çok kıyak, bu kalbi koydum ortaya.